Şaşkın lan. İşte hacizli icralık arabalar. Bunun hepsi icralık haciz.
Tam bunlar gibi ama bu mu kalmış?
Ha, aynen parçadan bu kalmış.
Yer yerine Murat Paşa Tepe.
Tamam.
Bir röportaj yaparsın Hakan Bey. Tamam.
İşte icralık bir araçtan sadece aracın bagaj kapağı kalmış.
Neden böyle bir şey yapıyorlar abi?
Sürekli söylediğimiz gibi yani insanlar artık çaresiz duruma düşünce arabalarını ya parçalatıp ihalede kendileri almaya çalışıyor veya bir şekilde bu işi yapan insanlar arabalarını parçalattırıp satıyorlar.
Hı hı. Değil mi?
Bagajın kapağı ihaleye girmeyecek. Polis şu anda aracın diğer parçalarını arıyor. Sökülmüş araç belli zaten.
Hı.
Şu anda bir tek aracın bagaj kapağı mevcut. Bu şekilde zaten araca ait olduğunu tabii.
Görev.
Aracın plakasını ondan zaten polis tespit ediyor.
O araca ait
Aracın haciz, yakalama hacizli olduğunu.
bu gibi durum
Bize zararı bunların herhangi bir satışı gerçekleşmez. Sorumluluğu bize ait. Yani bizim üzerimizde zimmetli. Aradan tabii ona bir şey olsa onun hesabını bizden soracaklar.
ona bir şey olsa
Onun için muhafaza etmek zorundayız.
diğer araç.
Ve tabii muhafaza altına alınıyor.
Anladım abi.